Önce ben olabilir miyim? Hadi, oley bakalım. Vay canına. Burada bir peri var. Bu bir şaka mı? <laughs> Çok eğlenceli. Tamam. Aç bakalım şimdi sen. Tamamdır. Vay be, zencefilli kurabiye evim var. Ne güzel. Şuna bir bakın, tamamen kurabiyeden yapılmış ve sevgiyle yapılmış. Hey, ne yapıyorsun? Jolie senin değil. Oh, peki. Hmm, ne koku ama, mis. Bu zencefilli evi çok tatlı şekilde yemek istiyorum. Sende ne var Jane? Bir bakayım, çok ilginç. Vay be, bu ne? Aa, sanırım bu kedi maması. <laughs> Bu çok komik, ezik. Of ya, gerçekten de. Ben hiç kedi maması yememiştim. Bu şey biraz iğrenç. <laughs> Çok komiksin, hadi Jane, yapmalısın. Birisi beni dışarı çıkarsın. Ay, ne oluyor? Uçma zamanı geldi ve Jolie'ni cezalandıracağım. Hadi yapalım şunu. Ah, ne oluyor? Hey! O seni küçük pislik, ne yaptın? <laughs> Çok komiksin. Yeter, bu komik değil. Gel buraya. Ah, kime söylüyorum, seni yakalayacağım. Hey anneciğim. O zavallı peri, korkma, sana zarar vermeyeceğim. Hadi gel. Uç uç git. Yakında görüşürüz. Hoşça kal. Ah, berbattı. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben başlıyorum. Tamam tamam. Bakalım bunun içinde ne var? Vay canına. Bu sandviç. Çok lezzetli görünüyor. Hadi tadına bakalım. Vay be. Haklıydım. Çok lezzetli. Ne var? Paylaşır mısın? Tabii ki hayır. Kendim yiyeceğim. Tamam neyse. Bakalım bende ne var? Kendi kasam var. Ay. Hayır. Kokmuş balık aldım. Kahretsin. Nefes alamıyorum. Yapamam şunu. Aa, ne berbat bir şey.
Ah, kabus. Ah, tamam, onu yutmam gerekiyor. Ah, hiç şansım yok. Ah, olamaz Britney. <laughs> Vay canına, balık sandviç mi? Of ya, harika bir fikrim var. Hadi yapalım şunu. Hey Britney. Ne var? Bak orada ne var? Nerede? <laughs> Hadi bunu yapalım ona. Balık şakası. Balığı buraya sandviçin içine koyacağım. Hadi bakalım sevecek mi? Ben hiçbir şey görmüyorum. Yine şaka mı yapıyorsun? Neyse, sandviçimi yemek istiyorum. Bir dakika, ne oldu? Ay, berbat. Ne bu? <laughs> Bu çok harika bir plandı, komikti. Hiç sevmedim. Sende ne var? Ha tamam, bakalım ne var. Aa, bu bebek Yoda benim içinmiş. Hep hayal etmiştim onu. Ne kadar tatlı. Vay be, neler oluyor? Aa. Ben hedef buldum. Hedef buldum. Hayır, sandviçim. Ah Yoda. Hedef arayışı. Arama bitti. Ah, harika bir şeydi. Kızlar bakın. Yoda, balığa ne dersin? Hedef bulundu. Aa, evet. Kızlar baksanıza. Sonunda tadına bakabilirim. Hedef bulundu. Hedef bulundu. Ay. Evet. Her şey bitti. Oh, kendisini yok etti. Oley, ben başlıyorum. Bakalım bu kasada ne var? Vay be, bu ne sucuklu pizza. Ah, mis kokulu. Tadına bakmak istiyorum. Ah, biz de istiyoruz. Hayır, bu benim pizzam. Ben de istiyorum, görürsün. Savaş olsun o zaman. Ah, hayır, ne oldu? Evet, sen kaybettin.
Oh no!
Ha? Ben bunu çatalla yemeyeceğim. Elimle yiyeceğim tabii ki. Daha lezzetli olacak. Ha, bu çok lezzetli. Aynen öyle. Hadi Jane.
Come on!
Tamamdır, bakalım ne var. Olamaz. Burada kokmuş küflü peynir var. Ah, neden bu kadar berbat kokuyor? Evet. Tadı göründüğünden daha da korkunç. Eh, kabus. Bunu yemek gerçekten inanılmaz ve yapılamaz bir şey. Oley, şimdi benim sıram. Kasamda ne var?
Hmm, garip. Bir şurup mu? Denemeliyiz. İğrenç kokuyor. Hmm, ama tadı fena değilmiş. Oh, vay be, harika bir şey. Ah, hiçbir şey olmadı. Garip. Aa, neler oluyor? Ah hayır Jolie. Baksana. Olamaz. En fareye dönüştü. Aa, çok tatlı. Aa! Britney bir şeyden korktu. Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Fareler peyniri çok sever. O yüzden afiyet olsun. <laughs> Ne kadar havalı bir fikir. Şimdi peynir yemeye gerek kalmayacak. Fare benim için her şeyi yaptı. Hmm. Hmm. Ama yine de açım. Hey Britney, onu tutmak ister misin? Aa, farelerden korkuyorum anneciğim. <laughs> Pizza artık benim. Aferin Julie. Çok yardım ettin bana. <laughs> Çok lezzetli. Harika. Başlayabilir miyim? Hadi bakalım ne var burada. Vay canına, bu çilekli dondurma. Vay be. Acilen denemeliyim. Ah, mis kokulu. Tadı da harika bu arada. Müthiş. <laughs> Vay be. Bu eğlenceli, şanslısın. Oley, sıradaki benim. Umarım Jane kadar şanslı olurum. Ah, olamaz. Acı biber oldum. O zavallı şey. Yapabilirsin. Sana inanıyorum. Ah, hayır, yapamam. Tamam, bunu mümkün olduğunca çabuk yapmalıyız. Ah, kızlar. Ah, boğazım tamamen yanıyor. Durun. Oh hayır. Yine de yanıyormuş. Aa, biberleri yememeliydim. Aman tanrım. Vay be, hayır, dondurmam erimiş. Ama durun, sanırım Julie'yi kurtarabilirim. Aa, yüzüm. Aa, ben dondurma içindeyim. Ama kurtuldum, asıl mesele. Teşekkürler Jane. Aa, hayır istemez. Al bakalım peçeteyi. Teşekkürler. Ah, aman tanrım. Çok komikti. Şimdi senin sıran Britney. Bu sefer ne alacağım acaba? İlginç. Aha, bu bir portal. Bizi çekiyor. Ne? Kızlar neredesiniz? Aa!
Aa, geri döndünüz. Oley, sanırım bu benim kasam. Herkese hoşça kalın. Hey bekle, nereye gidiyorsun? Yapacağız. Hadi tanışalım. Bu tatlının adı Pulsar. Kim çizmeyi daha iyi yaparsa onu olacaktır. Pekala. Oh, aman tanrım, ne yaptın canım? <laughs> Bu çok komik. Oh, tamamdır. Bunu kimse görmedi. Hadi kızlar, başlayın. Bakalım bende ne var? Vay be, daha önce böyle kalemler görmemiştim. Umarım şanslı olurum. Vay be, yaşasın. Keçeli kalemlerim var. Onlarla çizmek çok kolay. Bu ne demek? İlk görevi ben kazanacağım ve ben getireceğim yerine. Evet, her şey yapıldı. Oh, hayır, olamaz. Çok iyi değil. Bir kez daha deneyeceğim. Tamamdır, bir daha. Bacakları kuru ve... Ah, hayır, olmuyor. Çok kötü. Hey, bu neydi? Roxy! Ah, hayır, bir şey yapamıyorum. Aa, biliyorum. Dün TikTok'ta bir hayat hilesi görmüştüm. Köpeği mükemmel böyle çizebilirsiniz parmaklarınızla. Ah, bakma. Bu harika bir şey. Tamamdır. Benim harika bir fikrim var bu arada. Sadece iki boya kalemim var ve bu çok iyi. Çünkü onu böyle ezeceğim ve böyle toz yapacağım. Çok havalı olacak. Baksanıza. Kulaklar. Vay be. Vay canına, Julie çok işine düşkün. Biraz şaka yapma zamanı. Hadi hapşırsana. Hayır. Resmim mahvoldu. Tamamdır, zaman bitti. Hadi kızlar. Köpeğimi nasıl buldunuz öğretmenim? Fena değil Roxy, Julie. Baksanıza, burada güzel bir köpek vardı. Ne yazık ki şimdi boş bir kağıt. Roxy kazandı. Oley! Merhaba tatlım. Seninle tanışmak istiyor bu Pulsar. Hadi. Aa, teşekkürler. Merhaba canım. Hadi arkadaş olalım. <laughs> Ne kadar tatlısın. Oh, işte bu bir yarış. Öğretmenim. Oh, ups. İşte yeni göreviniz bu.
Cool. Yes.
Sevdiniz mi? Herkes hazır mı? Başlayın. Vay canına. Hamur aldım. Un hamuru. Bu çok eğlenceli.
Ben de ne aldım? Kalem aldım. Ama ne kadar keskin. Anlamadım. Dikkatli olmalıyım. Tamamdır. Burada Nintendo var ve böyle rengarenk olacak. Çok güzel. Tüm detayları çizeceğim. Vay be! Ne kadar havalı. Tamamdır. Roxy'den daha iyi yapmalıyım. Öncelikle hamuru böyle pembe oklavayla açacağım. Şimdi ise çok havalı fikrim var. O, o neydi? Aa, hiçbir şey öğretmenim. Tamam, dikkatimi dağıtmayın. Ha, neredeyse yakalanıyordum. Bir sürü tatlım var sırt çantamda ve oradan ilginç bir şey çıkaracağım. İşte böyle telefona ihtiyacım var. Telefonunu çıkaracağım ve oyun hamurunu buraya koyacağım. Vay canına. Gerçekten çok iyi. Böyle detayları yapacağım. Vay canına, baksanıza mükemmel oldu. Öğretmenim hazırım. Ben de öyle. Şuna bakın. Vay be Roxy, Julie. Evet, burada. Bravo, sen kazanıyorsun. Oley, teşekkürler. Aa, bana verin onu ama. Tamamdır pekala, al bakalım. Vay canına. Seninle oynayabilir miyim? Tabii, tut şunu Roxy. Hadi birlikte oynayalım. Kızlar, ne yapıyorsunuz? Bende çok ilginç güzel haberler var. Bu görevde yeni ödülünüz bu muhteşem Barbie olacak. Vay canına. Durun, daha erken. Ben başlatmadım zamanı henüz. Şimdi açın. Aa, ben hiçbir şey anlamıyorum. Bende sadece bir kalem var mı? Oley, boya ve fırça aldım. Bu haksızlık. Aa, hayır. Çöpe gitti. Roxy, şimdi neyle çizeceğim? Aa, bir fikrim var. Parmaklarımla çizeceğim o zaman. Böyle her renge batırıyorum. Vay be, güzel bir tırnaklarım var şimdi. Her şeyden önce Barbie için şık bir etek çizeceğim. Peki sırada ne var? Ah, biliyorum. Vay canına, böyle çok parlak ve güzel Barbie yapıyor. Bende sadece pembe kalem vardı. O da kırıldı. Ay, iyi ki bir kalem tıraş var. Onsuz ne yapardım bilmiyorum. Ah evet, şimdi Barbie gerçekten istiyorum. Onun hayalini kuruyordum uzun zamandır. Hayır, bu çok kötü. Bir dakika durun. Ben gerçekten bir dahiyim. Ah, hayır, zaman tükeniyor. Acele etmeliyim.
Harika, neredeyse bitirdim. Oh, yetiştim sanırım. Neredeyse bitti.
Last stop.
Zaman doldu. Herkes hazır mı? Evet, baksana.
Oh no!
Fena değil Julie. Ve işte benim işim öğretmenim. Vay be, aferin Roxy, sen kazandın. Oley, teşekkürler. İşte senin ödülün. Aa, vay be, çok güzel görünüyor. Çok tatlı. Hey. Çok iyi ama dokunma ona. Ah, çok terledim. Şimdi ise lollipop çiziyorsunuz. Vay be, çok havalı. Vay canına, baksanıza şuna. Evet, burada su var. Hey, bu benim. Kızlar. Aa, özür dilerim. Neyse, bakalım bende ne var. Vay canına, boyalar ve ne kadar da parlak. Bende ise elmas var. Baksanıza buna, çok mutluyum. Bakın şuna. İnanılmaz resmen. Çok sevdim. Hadi bakalım. Evet, her şey açık. Her şeyden önce bir daire çizeceğim. Sonra ise gerisi. Aa, çok uzun sürüyor. Ama harika bir hayat hile biliyorum. Öncelikle boyayı tüpten sıkıyoruz ve sonra ise sakızı alıyoruz. Evet, bence masanın altında gereken sakız olur. Buraya bırakmıştım. Bu benim değil. Aha, işte benimki. Hmm, fena değil. Ah, kahretsin, iğrenç. Ama ondan kocaman bir baloncuk şişirebilirim ve sonra ise onu kullanacağım. Şimdi onu boyaya daldırıyorum ve sonra ise boyuyorum. Vay be! Çok ilginç. Harika. Bay bay. Bu havalıydı. Teşekkürler. Tamam, biz hazırız. Harika, çünkü zaman doldu Julie. Aa, bilmiyorum bile Julie. Lollipop'tan çok lekeye benziyor. Tamamdır. Buna bakın. Ops. Hayır, olamaz. Parçalandı. Şimdi düzelteceğim. Aa, çok üzgünüm Roxy. Sana zaferi vermek istedim ama şimdi yapamam. Julie kazanıyor. Aa, evet. Tebrikler. İşte senin tatlı ödülün. Vay be, kocaman. Teşekkürler. Hadi sen de dene Roxy. Ay, çok sağ olasın arkadaşım.